Herkese merhaba. Bir Aile Yemeği Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bonibon kurabiye yapacağız. Bunun için gerekli olan ilk malzemelerimiz üç su bardağı su, un, yüz yirmi beş gram tereyağı, bir su bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, üç yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Tereyağımı, yumurtamı ve sıvı yağımı kabımın içerisine alıp yoğurmaya başlıyorum. Pudra şekerimi ekleyip yoğurma işlemine devam ediyorum. Kakaomu, vanilyamı ve kabartma tozumu ekliyorum. Unumun da birazını ekleyip yoğurma işlemine devam ediyorum. Unumuzu yavaş yavaş eklersek kurabiyemiz daha güzel şekil alır. Hamurumuzu yoğurma işlemimiz tamamlandı. Yumuşacık bir kıvam elde edeceksiniz. Bonibon kurabiyemizi şekillendirme aşamasındayız. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Hamurumuzdan istediğiniz büyüklükte bir parça alıyoruz. Bu arada hamurumuz yumuşacık. Yuvarlak haline getiriyoruz. Üzerine hafif bir bastırıyoruz. Ve istediğiniz adette bonibonlarımızı ekliyoruz. Bu şekilde hamurumuzun kalan kısmına aynı işlemi uyguluyoruz.
Hazırladığımız kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınımıza artık sürebiliriz. Bonibon kurabiyelerimiz artık hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir aile yemeği yap teşekkür eder. Bol bereketli sofralarınızın olması dileğiyle.